Vallahi söyleyecek bir şey yok. Çok kötü yani.
Oldukça zor bir an olduğunu tahmin edebiliyorum sizler için. Aslında ömrünün belki de yarısından fazlasını beraber geçirme imkanına sahip oldunuz.
Öyle aynı melek gibiydi. Ağzından tek dedikodu duymadım yıllardır. Melek gibi çocuk. Sanatıyla, her şeyle, kişiliğiyle. Ben şey yapacağım şimdi, çıkmam, Aysun Hanım'a gitmem lazım. Beni affedersiniz. Teşekkür ederim. Aradığınız için.
Rica ederiz. Acınızı yürekten paylaşıyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Çok da çok da aslında acınızı katlamak istemiyoruz ama elbette ki çok önemli bir yol arkadaşınızı kaybettiniz. Özkan Uğur'u son olarak neler söylemek istersiniz?
Valla şu anda haber aldığım için pek bir şey söyleyemeyeceğim. Sonra herhalde artık bir program yapar alırız onu.
Çok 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 teşekkür ediyoruz bu acılı anınızda bağlanıp bizlerle Özkan Uğur'u paylaştığınız için. Bir kez daha başsağlığı ve sabır diliyoruz sizlere.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun efendim.